Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir maarif vekili perdeyi yüzünden kaldırdı ve küfrü mutlakı başka bir kisvede gösterdi. Bizim son gönderdiğimiz müdafaatı daha almadan başka saikle o beyannameyi yazmış. Gerçi ben o daireye göndermeyi düşünmüyordum. Fakat kardeşlerimizin tensibiyle onlara da göndermek hem münasip hem lazım olduğunu bu hal gösterdi. Çünkü herhalde bu derece ilhatta taassup taşıyan bir vekil, Ankara'ya gönderilen evrak ve mahrem risalelere karşı lakayt kalmazdı. Birden doğrudan doğruya cerhedilmez müdafaatlar başına vuruldu, çok iyi oldu. İnşallah o dairede dahi Risale-i Nur lehinde kuvvetli bir cereyan uyandıracak. Kardeşlerim, madem bir kısmın mahiyetleri bu tarzdır, onlara o kısma teslim olmak bir nevi intihardır. İslamiyet'ten pişman olmaktır, belki dinden insilah etmektir. Çünkü o derece ilhatta taassub etmiş ki, bizim gibilerden yalnız teslimiyetle ve tasannu ile razı olmuyorlar. Kalbini ve vicdanını bırak, yalnız dünyaya çalış derler. İşte bu vaziyete karşı inayet-i Rabbaniye'ye dayanıp metanet ve sabır ve tevekkül ederek dört sandık Risale-i Nur eczaları o merkeze yetişip, kuvvetli hakikatlar ile galebe çalmasına dua etmekten başka çare yoktur. Biz birbirimizden çekinmekle ve gücenmekle ve Risale-i Nur'dan çekilmekle ve onlara teslim ve hatta iltihak etmekle faide vermediği şimdiye kadar tecrübe edildi. Hem hiç merak etmeyiniz. O vekilin o farfarası ve telaşı zaafına ve tam korkusuna delalet eder. Tecavüze değil, belki tedafüe mecburiyetini bildiriyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, Homalı kardeşlerimizden Ali namında bir şakirt, Hafız Ali'nin vefatı günlerinde vefat ettiğini, Sami Bey bana söylediği gibi, Homalı kahramanlardan Mehmet Ali dahi bana yazdı. Ben de o Ali'yi, o büyük şehit Ali'ye çok dualarda arkadaş yaptım.
Bu yakında bizimle alakadar bir hanım, üç kardeşimizin öldüğünü görmüştü. Tabiri bu iki Ali ve Risale-i Nur'a hapiste tabi olmak isteyen asılan Mustafa, umumumuzun bedeline ahirete gittiler ve selametimizin hesabına feda oldular demektir. Bismihi Sübhanehu, aziz, sıddık, sarsılmaz ve tevekkülün mahiyetini ve kıymetini anlayan kardeşlerim. yirmi seneden beri hiçbir gazeteyi ne okumak ve ne sormak merakım olmadığı halde pek çok teessüf ile yalnız bir kısım zayıf kardeşlerimizin hatırları için bugün bir gazetenin bir bahsini gördüm. Bundan bildim ki perde altında ve üstünde ehemmiyetli cereyanlar rol oynuyorlar. Meydanda biz göründüğümüzden bizler o cereyanlarla alakadar tevehhüm ediliyoruz. İnşallah Risale-i Nur'un dört sandık kuvvetli cerhedilmez risaleleri ve pek kat'î müdafaa defterleri bizim hakkımızda hem iman ve Kur'an, İslam hakkında bir hayırlı netice verecekler. Biz onların dünyalarına karışmadık ve karışacağımızı hiçbir cihetle daha tespit edemediler. Mecburiyetle bütün Risale-i Nur'u Ankara tahkik için istedi. Madem hakikat budur ve madem şimdiye kadar Risale-i Nur'un hizmetinde İnayet-i Rabbaniye'nin tecellisini inkar edilmeyecek derecede gördük, her birimiz cüz'i ve külli bunu hissetmişiz. Ve madem şimdi siyasetin ve dünyanın çok cereyanlarının birbirine karşı tahşidatı oluyor ve madem elimizden kazaya rıza ve kadere teslim ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye ve Nuriye'nin verdikleri büyük ve kutsi teselliden başka bir şey gelmiyor. Elbette bize en lazım iş, telaş etmemek ve meyus olmamak ve birbirinin kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve korkmamak ve tevekkülle bu musibeti karşılamak ve habbeyi kubbe yapan farfaralı gazetecilerin kubbelerini habbe görüp ehemmiyet vermemektir. Bu dünya hayatı hususan bu zamanda bu şerait altında kıymeti yoktur. Başa ne gelse gelsin hoş görmeli.
Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki üç kardeşlerimiz şöyle kendilerine bir güzel teselli bulmuşlar. Diyorlar ki, bu hapiste bir kısım yeni kardeşlerimiz, bir iki saat gayrimeşru bir hareket yüzünden bir iki, belki on sene bu musibet içinde sabır ve tahammül ediyorlar. Hatta bir kısmı şükrederek başka günahlardan kurtulduk dedikleri halde, biz Risale-i Nur vasıtasıyla en meşru bir hareket ve hizmet-i imaniye yüzünden altı yedi ay hayırlı bir sıkıntıdan neden şekva ediyoruz diyorlar. Ben de bin barekallah onlara derim. Evet, beş on sene hem imanını hem başkalarının imanlarını kurtarmak niyetiyle zevkli, tatlı, hayırlı, kutsi bir hizmet ve yüksek bir ubudiyet-i fikriye yüzünden beş on ay zahmet çekmek medarı şükür ve iftihardır. Bir hadiste ferman etmiş ki, bir tek adam seninle hidayete gelse, sahra dolusu kırmızı koyun keçilerden daha hayırlıdır. İşte burada mahkemede ve Ankara'da sizlerin yazılarınız ve hizmetleriniz vasıtasıyla ne kadar insanlar imanlarını dehşetli şüphelerden kurtardığını ve kurtaracağını düşününüz, sabır içinde kemal-i rıza ile şükrediniz. Eğer Ankara'da hakim olan Halk Partisi oraya giden Risale-i Nur'un kuvvetli kitaplarına karşı inat etse ve müsalaha niyetiyle himayesine çalışmazsa, bizim en rahat yerimiz hapistir ve mülhitler Bolşevizmi zındıka ile birleştirdiğine alamettir ve hükümet onları dinlemeye mecbur olur. O zaman Risale-i Nur çekilir, tevakkuf eder. Maddi ve manevi musibetler hücuma başlarlar. Bismihi Subhanehu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'şerel cinni vel insi elem ye'tikum rusulun minkum. Ayet-i celileleri mucibince cinlerden de peygamber geldiği bildiriliyorsa da, bu husustaki müşkilin halli için vaki suale, üstadımızın verdiği cevaptır. Aziz kardeşim, hakikaten senin bu sualinin çok ehemmiyeti var. Fakat Risale-i Nur'un en ehemmiyetli vazifesi, beşeri dalaletten ve küfrü mutlaktan kurtarmak olmasından, bu çeşit meselelere sıra gelmiyor, onlardan bahis açmıyor.
Selef-i salihin dahi çok bahsetmemişler. Çünkü öyle gaybi ve görünmeyen işlerde sui istimal düşer. Hem şarlatanlar hotfuruşluklarına bir vesile yapabilirler. Nasıl ki şimdi ispirtizmacılar cinler ile muhabere namı ile şarlatanlık yapıyorlar, dinin zararına alet ederler diye çokça medarı bahsedilmez. Hem Hatemül Enbiya'dan sonra cinlerde peygamber gelmemiş. Hem Risale-i Nur, bu zamanda bir taun-u beşeri olan maddiyunluk fikrini iptal etmek için cinni ve ruhanilerin vücutlarını kat'î hüccetler ile ispat etmeye çalışmış. Bu meseleye üçüncü derecede bakmış, tafsilini başkalara bırakmış. Belki inşallah Risale-i Nur'un bir şakirdi, Sure-i Rahman'ı tefsir edip bu meseleyi de halleder. Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hakikaten Hafız Ali, Hafız Mehmet ve Mehmet Zühdü'nün vefatları değil yalnız bize ve Isparta'ya, belki bu memlekete ve alemi İslam'a büyük bir zayiattır. Fakat şimdiye kadar bir cilve-i inayet olarak Risale-i Nur'un bir şakirdi zayi olduğu zaman derakap iki üç tane o sistemde meydana çıktığından kuvvetle ümit varız ki başka şekilde o kahramanların vazifelerini görecek, ümid ettiğimizden ciddi şakirtler çıkarlar, görürler. Zaten o üç mübarek merhum zatlar az bir zamanda yüz senelik vazife-i imaniyeyi gördüler. Cenab-ı Erhamür Rahimin onların yazdıkları ve neşrettikleri ve okudukları huruf-u nuriye adedince onlara rahmetler eylesin. Amin. Benim tarafımdan o Hafız Mehmet'in akrabasını ve mübarek köyünü taziye ediniz. Ben de onu Hafız Ali ve Mehmet Zühdi'ye arkadaş edip, üstadlarımın aktap kısmının isimleri içinde o üçünün isimlerini dahil edip, Hafız Akif'i dahi Asım ve Lütfi'ye arkadaş ettim. Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, El hayru fî mehtarahullah. Bu meselemizin tehiri hayırdır. Çünkü bütün mekteplerde ve halkta o ölmüş dehşetli adamın muhabbeti telkin ediliyor. Bu hal ise alemi İslam'a ve istikbale pek elim ve acı bir tesiri olacaktı.
Şimdi ihtiyarımızın haricinde onun mahiyeti ne olduğunu en başta ve en ziyade alakadar ve en son ondan vazgeçecek adamların ellerine kat'î hüccetler gösteren ve ispat eden Risale-i Nur geçmesi, kemali merak ve dikkatle okunması öyle bir hadisedir ki, bizler gibi binler adam hapse girse, hatta idam olsalar, dini İslam cihetiyle yine ucuzdur. Hiç olmazsa küfrü mutlaktan ve irtidattan en mütemerritleri bir derece kurtarır, meşkuk bir küfre çıkarır, mağrurane ve cüretkârane tecavüzlerini tadil eder. Mahkemede son söz olarak yüzlerine söylediğim bu cümle, milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir kutsi hakikata başımız dahi feda olsun ile bizim nihayete kadar sebat edeceğimizi dava etmişiz. Bu davadan vazgeçilmez. İçinizde vazgeçecek yok ümid ediyorum. Madem şimdiye kadar sabrettiniz, daha kısmetimiz ve vazifemiz bitmedi diye tahammül ve sabrediniz. Herhalde meyvedeki kat'î hüccetler ile kabili inkar olmayan idam-ı ebedi ve nihayetsiz hapsi münferit mesleğini müdafaa etmek için Risale-i Nur'a karşı anudane hareket edilmeyecek. Belki musalaha veya mütareke çaresi aranılacak. Es-sabru miftahul fereci ve sürur. Bismihi sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ ayeti hem Risale-i Nur'a hem meyten kelimesiyle üç kuvvetli emare ve münasebetler ile Risale-i Nur'un bu biçare şakirtlerine işareti birinci şuada izah edilmiş. Şimdi bu hadisede o emarelerden birisi tam hükmediyor. Çünkü bize zulmedenler ellerinde hayat ve medeniyeti ve lezzeti tutup bizi o tarzı hayata ehemmiyet vermemekle ittiham edip mesul ederler, hatta idam ve ağır ceza ile hapse sokmak isterler. Fakat kanunca sebep bulamıyorlar. Biz dahi elimizde hayat-ı bakiyenin mukaddimesi ve perdesi olan mevti ve ölümü tutup, onların başlarına vurup intibaha getirmek ve onların hakiki mesuliyet ve mahkumiyetten ve idam-ı ebedi ve daimi hapsi münferitten kurtulmalarına bütün kuvvetimizle çalışıyoruz.
Hatta Ankara'ya giden şiddetli risaleler sebebiyle en ağır ceza nefsime verilse, fakat ceza verenler o risaleler ile ölümün idamından kurtulsalar, hem kalbim hem nefsim razı olurlar. Demek biz onların iki cihanda yaşamalarını istiyoruz, arıyoruz. Onlar bizim ölmemizi istiyorlar, bahaneler arıyorlar. Fakat güneş gibi zahir ve göz ile görünür gündüz gibi bir hakikat-ı mevtiye ve her gün insanlarda otuz bin cenaze, ehli dalalet hakkında otuz bin idam-ı ebedi, otuz bin hapsi münferit fermanlarını, ilannamelerini gösterdiklerinden biz onlara karşı mağlup değiliz. Ne yaparlarsa yapsınlar. İnne hizbellahi humul galibun ayeti on iki seneden beri en acınacak mağlubiyetimiz zamanında dahi cifir ve ebced hesabıyla galibiyetimize aynı tarihiyle müjde ediyor. Madem hakikat budur, biz şimdiden sonra hem mahkemeye hem halka diyeceğiz ki, bu gözümüz önünde ve bizi bekleyen ölümün idamı ebedisinden ve karşımızda kapısını açan ve bizi cebri kat'i ile çağıran kabrin daimi karanlık hapsi münferidinden kurtulmaya çalışıyoruz. Hem sizin de o dehşetli ve çaresiz musibetten kurtulmanıza yardım ediyoruz. Sizin nazarınızda en büyük bir mesele-i dünyeviye ve siyasiye, bizim nazarımızda ve hakikat cihetinde kıymeti pek azdır ve bilfiil vazifedar olmayanlara malayani ve ehemmiyetsizdir ve kıymeti yoktur. Fakat bizim iştigal ettiğimiz vazife-i zaruriye-i insaniye ise herkese her zaman ciddi alakası var. Bu vazifemizi beğenmeyenler ve kaldıranlar ölümü kaldırmalı ve kabri kapamalı. İkinci ve üçüncü noktalar şimdilik geri kaldı.